Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş Cuma. Bu arada doktorlarımızın, tıpta çalışan, tıp camiasında çalışan arkadaşlarımızın da bayramını kutluyorum. Şimdi yay burçlarına bir yıldızname açılımı. Arkasından da o kişi ve sizin şeyiniz olan tarotunuzu açacağım. Bir tane kehanet destesinden seçtim arkadaşlar. Esasında onu hemen söylesem de olur. Sonra unuttuğum bir iki videom oldu. Değişim, sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerinizden vazgeçmeye hazır olun diye bir mesaj kartı geldi arkadaşlar. Evet yay burcu arkadaşlarım. Üç tane tarot kartı seçeceğim. Onu yıldızname ile harmanlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Seçelim. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sağ olun. Şöyle dursun kartlarımız arkadaşlar. Evet yay burcu arkadaşlarım. Şöyle ayaklarının yere böyle çok sağlam basacağı bir dönem seni bekliyor. Nasıl olacak deme, inanırsanız oluyor, bunu söyleyeyim. Evet, böyle önümüzdeki yaşanacak süreçte zevklerine ve keyif aldığın, alacağın işlerine yoğunlaşacaksın. Bununla birlikte ayakların zaten keyif aldıkça, hayat öyledir zaten arkadaşlar, öyle yoğunlaşırsın yani. Böyle hislerinin çok güçlü olacağı, güçlü olacağı için daha doğrusu duygusal bir hata yapma eğilimin biraz fazla olabilir. Biraz dikkat edin bu konuda. Güçlü kalın ama duygularında yaşaman gerekli. Tabii ki işlerinde, sabırda, diyarete de, di, dirayete de, diyarete dedik arkadaşlar, ihtiyacın olacak. Programlarına sadık kalman çok önemli. Açıkçası şöyle söylemeliyim ki size. İşi ayrı, keyfini ayrı yaşa, birbirine karıştırma, birini birine de tercih etme ki gördüğümüz kadarıyla keyfi daha çok önemseyeceksiniz bu süreçte. Bunları birbirine karıştırmadan ayrı yaşa. Yaşaman gerekiyor daha doğrusu. Ciddi kararlar da almak isteyeceksin bu önümüzdeki süreçte. Ancak bu kararları alacaksın fakat uygulamayacaksın. Onu da söyleyeyim. O sebeple kendinizi çok da fazla böyle heveslendirmeyin. Uygulamaya koymayacağınız şeyler için daha doğrusu kafada kurup ama hayata geçirmek de vardır arkadaşlar. Bunun dengesini sağlamaya çalışın. Yalnız yakınlarınızdan destek göreceğinizi söyleyebilirim. Bu desteği görünce de sakın sakın böyle minnetiniz yokmuş gibi davranmayın. Çünkü destek önemli. Gördüğün desteğin karşısında da biraz hani nasıl anlatayım onu?
Mutlu olduğunuzu, yani karşıdaki insanın emeğinin boşa gitmediğini de hissettirin. Sakin kalın ama önümüzdeki ayla birlikte böyle hani muallakta kaldığınız meselelerde net karar almanız da gerekecek. O sebeple bu ay, yani şu anki Mart ayında çok da kendinizi zorlamayın diyeyim. Anın keyfini çıkartmaya da devam edin ama dengeli olarak onu özellikle vurgulamak istiyorum. Daha iyi bir gelecek için bazen hani istemeyerek de olsa geçmişten uzaklaşmak gerekebiliyor arkadaşlar. Böyle bilindik olandan uzaklaşmak ürkütücü gelebilir. O yüzden biraz geçmişe takılı kalıyoruz çünkü. Ama daha iyi yaşam için bazen gerekli. Bunu siz de biliyorsunuz. Yeni sürece doğru böyle ilk hamlelerin olacak. Ya karşına böyle hayatını değiştirecek biri çıkacak ya da bu fırsatı sana sunan bir insan olacak. Sorun sandıkların böyle teker teker çözülecekler. Böyle uzun zamandır aklında olan, bir türlü sonuçlanmayan, sonuca ulaşmayan her ne varsa hepsi de deminki söylediğim gibi teker teker düzene girecekler. Böyle bir türlü son bulmayan sorunlar ve engellerle vedalaşma zamanın artık gelmiş, geçiyor bile hatta. Başka insanların duygularına karşı çok duyarlı olduğunu söyleyebilirim. Bunları biraz törpülemen gerekebilir ki yıpranmayasın. Çünkü çok fazla empati duygusu arkadaşlar insanları çok yoruyor. Bilginize diyerekten Yıldızname kitabımızı bir kaldıralım arkadaşlar kenara. Şimdi tarotlarımıza devam edelim Yay burcu arkadaşlarım. Karmıştım ama tekrar karıyorum. Bu arada da videoya hiç, kameraya daha doğrusu hiç bakmadım. Şeye, yıldıznameye konsantre olunca. Evet arkadaşlar, o kişinin ve sizin şeyinizi aktaracağım dilim döndüğünce, kartların izin verdiği sürece açıkçası. Evet, çıktı Tılsım, Tılsım Prensimiz. Bakın o kadar hani o niyetle açtığım için o kişi ve siz derken hem o kişi hem de ikinizi hem de büyük büyük şeyleri de e, simgeleri de gördük arkadaşlar. Evet, öncelikle o insandan başlayayım. Bu insan sizin düşündüğünüz insan. Bu kişi nasıl diyeyim, hani böyle iki uçlu bir kişi. Hem böyle maneviyatını onarmaya çalışan, böyle hem de içindeki enerjiyi dizginleyemeyen ve zihni çok çalışan bir insan.
Tam manasıyla böyle hatta. Böyle bir ruh halinde. Kendisine böyle yeni hedefler belirleyen vizyonlu bir kişilik. İçerisinde var olan enerji şöyle, hani bu ayın sonuna doğru o kişiyi harekete geçirecek, onu özellikle söylemek istiyorum. İlhama çok açık bir insan bu insan. Ancak böyle çevresinde, etrafında olan insanlardan böyle koşulsuz destek olmalarını da bekliyor açıkçası. Daha doğrusu, daha açık bir şekilde söylemem gerekirse biraz şımartılmak istiyor. Göreceği desteği alırsa ışıl ışıl bu insan yıldız gibi parlayacak. Bakın, destek olması gereken insanlar da burada. Zaten desteği görmezse kötü yani, onu da söyleyeyim. Esasında bu insan ne yapması gerektiğini biliyor. Nereden başlaması gerektiğini de çok iyi biliyor. Zihni böyle karmaşadan, pürüzlerden arınmış bir şekilde. Bu hal o kişiye mutlaka ve mutlaka iyi şeylere sebebiyet verecek. Ciddi adımlarla böyle güzel kazançlar elde edecek. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç kart seçip seninle alakalı da bir şeyler aktarmak istiyorum. Bakalım kartlar neler gösterecek. Yay burcu arkadaşlarım, şöyle koyalım. Biraz uzak kalıyor ama kadraj bu kadar izin veriyor. Bakalım sizin için neler söyleyebileceğim. Kartlar neye götürecek, nereye götürecek? Evet. Seninse şöyle söyleyebilirim ki hislerin çok güçlü. İçinize doğan şeylerin böyle gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Şöyle söyleyeyim size, içgüdülerinizi çok önemseyin. İçinize sinmeyen hiçbir işin içinde de olmayın. Zaten hani belirsizlikler, çok sevmiyorsunuz belirsizliği. Sizi çok yoruyor. Zaten tüm insanları da yorar. Evet, bu aralar sizin için hani tabirdir. Eşeği böyle sağlam kazığa bağlar derler ya arkadaşlar. Tam da öyle bir zamandasınız. Biraz sağlamcı davranmanız gerekiyor. Evet, ufkunu genişletmek istiyorsun. Yani gelecekteki durumlara, planlarınıza böyle daha geniş bir pencereden bakan, nihayetinde kazanan bir yay burcu da olacaksınız diyebilirim size. Evet, fırsatlar kapını çalacak. Hatta böyle şaşıracaksın bile. İşte o sebeple az önce böyle söylediğim hani içgüdülerin rehber olsun demiştim ya arkadaşlar. Hislerin seni hem böyle özel hayatında hem de iş hayatında Ayrıca böyle tüm konularda sana böyle kazandıracak diyeyim. Kalbinin sesini dinle şu aralar. O zamandasın. Sana bir teklif geliyor. Kim bilir belki hani bir dostun, dostluğun seni ileriye taşıyacak. Duygularını bastırma. Endişeye mahal verme. Bu gelen güzelliğe izin ver. Çünkü bu kez gerçekten yaşaman gereken bir şey var Yay burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara enerjiyi aldım kabul ettim diye yazarak hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de yorumlarla bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.